Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve One Man Squad açtım gene. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz yalnız kurduz. Evet. Oo, şöyle bir orta binaya atlayak. Bir yargı dağıtak. Yargı Akademi. Biz daha önce silah alsak abim. Ya yukarıdaydık. Bu pingten kaynaklı mı? Hangi cehennemden kaynaklı ya? 100 ya pingimizde. Çok yüksek değil aslında. Abo, kaç kişi var be? Neyse biz alırız lan hepsini. Alayını alırız lan. Geliyorum lan. Çıkın lan ortaya. Kilini çaldım lan. Yiyorsa gel lan. Ay sıçayım. Hadi lan. Gel lan buraya. Hadi lan. Ya hadi, öldüremedik onu. Kili kaçırdık. Hadi gel. Oh man. Ya sen salak mısın kardeşim? Al bunu.
Lan. Bak Red Zone'a düşmeyelim Allah rızası için bak. Oyun bak Allah Allah. Allah rızası için lütfen. Bak oyun Allah'ına. Bir kere benim istediğimi yap lütfen. Ay. Ay. Hadi geçsin artık, bu ne? Lütfen, oh be geçti. Dur elimi silmem lazım. Beyefendi geliyorsan gel. Tabi öleceğini de unutma. Aha gördüm. Kaç kişi ne yapıyor burada, pusuyor herkes ya. Ha burada da biri var.
Oha kardeş. Yavaş be birader. Elime mi veriyordun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? 13 kille çıktık. Ne yapıyorsun? Lan anasını bassana artık şuna. Bir tane mermiye öleceğiz ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kozmik karıncayı halt etmiş lan. Ersin kim kim lan? Herkes kim lan sen? Ay, ölüyorduk be. Uf, altta ne sinirlenmiştim ama çok pis gaza geldim öyle olduğunu. Neyse. Hala adam var. Hala. Kilo koru mu kırılacak yoksa? Hadi. Arkadaşlar benim kilo korum 24. Ya bir tane hile gibi sıkan biri çıkmasın da karşımıza. Ya az önce var ya bildiğiniz, neyse ya. Şimdi ben bu ele kafa yorayım da. Hadi be. Ya anasını satayım, 2 kill de çaldılar ya. Ebenizi mi yavlayacağım sizin? Yemin ederim sizi öldürmeden ölen en adi var ya. Sen de bir dur be. Geliyorum lan, içinizden geçeceğim lan. İkisini de çaldılar ya. 16 kilim olacaktı ya. Belim terliyor ya.
Oy oy oy. Ya abi hayır ya. Ya neyse, bu ne ya? Ya ben bunu alırdım yemin ederim ya. Ses bile vermedik ya. Orada ölmeseydik bir altı edip gene öldürürdük ya. Neyse arkadaşlar, bu video da böyle olsun. 14 kilo oldu, bence iyiydi. Yani sadece bootcamp'ten bir de. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.